Ayşegül'cüm, ne arıyorsun tatlım bu kitapta?
Of ya, niye bu kitapta aşk sihiri yok? Selim'e yapıp onu kendime aşık etsem ve bu dertten kurtulsam.
Çünkü aşk öyle sihirle kurcalanmayacak kadar özel ve değerli bir şeydir.
Bu konuda çok formül denendi. Hatta çok yaklaşıldı. Şimdi hepsi piyasada parfüm olarak satılıyor.
Yani sihirli güçlerimi bu konuda kullanamaz mıyım?
Ne yazık ki.
Of.
Ay hayatım, sırf o partiye Selim'le gidemiyorsun diye böyle karalar bağlamana gerek yok.
Ya sırf Selim'le gidemiyorum diye değil. Hiç kimseyle gidemiyorum. Tuğçe haklı galiba. Ben bu partilere yalnız gitmeye mahkumum. Of. Bu benim kaderim işte. Ezik geldim ezik gideceğim. Tuğçe gibiler de benimle dalga geçmeye devam edecek. <laughs> Of.
Hadi.
Of ya of. Ne yapacağım ben?
Olmaz abla. Ben izin veremem yeğenimin mutsuz olmasına ve dalga geçilmesine.
Bence de. Ayşegül o partiye mutlaka gitmeli ama...
Evet, gitmeli. Hem de yanında o şımarık kızların görünce kıskanacağı türden biriyle gitmeli. Yakışıklı, karizmatik, sempatik, hareketli, danstan ve müzikten anlayan biriyle. Yani benim erkek versiyonum.
İyi de nereden bulacağız öyle birini?
Bulmayacağız. Kendimiz yapacağız.
Tabii ya. Hamur abi.
Doğru mutfağa. Hadi yarışalım. Önce giden kazanır.
Hep aynı şeyi yapıyorsun Selda. Selda!
Ben kazandım, ben kazandım.
Selda!
Ben kazandım, ben kazandım. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Beni sizler yarattınız.
Aman Selda, altı yüz yaşına geldin, hala çocuksun.
altı yüz değil bir kere, beş yüz doksan beş.
Hah, ben de diyordum nerede bizim iki kaçık. <laughs>
Duman Efendi, Duman Efendi. Ayşegül'e hamur abi yapıyoruz.
Hammurabi mi? Hammurabi hamuru var mı evde?
Olmaz mı?
Demek o dolaptaydı Hammurabi hamuru. Ha, günlerce aradım bu dünyayı ele geçirirken kendime bir sadrazam yapmak için de bulamadım.
Evet, neli olacaktı hamurdan çocuğumuz?
Ay Duman, hatırlıyor musun sen Orhanken biz seninle nasıl dans ederdik? Çık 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 ortaya çık.
Yavaş yavaş dur, bastırma karnıma. Zaten lahmacun yedim, mideme oturdu.
Çık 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 ortaya çık.
Ha, aferin, döndür döndür, kıymalar ağzıma geldi. İyicene döndür. Ya bırak beni. Aa.
Ay canım benim ya. Hadi bakalım sen burada otur.
Oh.
Evet, malzemeler hazır. Hadi başlayalım hamurdan çocuğumuzu yapmaya.
Başlayalım abla, başlayalım.
Ay, elleri göremiyorum. Elleri.
Selda, kulaklar bitti mi kulaklar?
Efendim?
Selda, bunun bir kolu diğerinden daha kısa. Bana bak, malzemeden mi çaldın sen?
Yo. Evet, şimdi sıra geldi en önemli kısma. Hadi karakterini yaratalım. Biraz dans kabiliyeti.
Biraz sempatiklik.
Ve biraz da yakışıklılık.
Müzikten de anlasın mı?
A tabii. Ve de, ve de, ve de genç kızlar aktif, dinamik, heyecanlı erkeklerden hoşlanır. Özel, aktif, dinamik, heyecanlı formülünden ekleyelim. Ay biraz fazla kaçırdım ben galiba ha?
Selda,
Aman boş ver be abla. Okul partisi değil mi bu? Ne kadar heyecanlı ve dinamik olursa o kadar iyi.
yarım saate kadar hazır.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.